Kırkpınar'da üst üste dört kez altın kemeri kazanan Antalya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü sporcuları başarılarıyla göz doldururken aynı zamanda gençlerimiz de başarılarıyla ses getiriyor. Ülke genelindeki çeşitli turnuvalardan tam kırk altı gencimiz madalyayla döndü.
Burada birçok alanda spora ve sporcuya desteğimiz var. Antrenman yapabilecekleri minder güreşleri olsun, aynı zamanda güç fitness antrenmanları olsun. Onlara ekipman desteği sağlıyoruz. Antrenman yaparken başka ne ihtiyaçları olursa ekipman anlamında her türlü desteği sağlıyoruz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü olarak minderci, yağlıcı olarak ilçelerle beraber toplam beş yüz sporcumuz var. Geçen hafta Antalya il birinciliğinde takım halinde bütün kategorilerde birinci olduk. Türkiye şampiyonlarına gittik. Birçok madalyayla döndük. Toplamda kırk altı madalyayla minder sezonunu kapattık.
Antalya'da düzenlenen il şampiyonasında ağır siklette yüz yirmi beş kiloda şampiyon oldum. İleride güreşte biz de altın kemer kuşanmak istiyoruz başpehlivanlıkta.
Daha büyük şeyler yapmayı planlıyorum. Antrenmanlarımız çok iyi. Seneye daha dereceleri bekliyorum. Taha Akgül, Rıza Kalp gibi dünyada İstiklal Marşımızı okutmak istiyorum. Bayrağı göklere çekeceğim ben Allah'ın izniyle.
Başkanımızın destekleriyle çok daha olanaklı bunu başarmak.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.